Arkadaşlar selamlar, herkese merhabalar. Bugün Laravel eğitiminde otuz birinci videodayız. Bu videomuzda post ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Bir önceki videomuzda postlarımızı veri tabanından örnek veri alarak listelemiştik. Burada ise artık post eklemeyi yapacağız. Şimdi bir önceki videoda ne demiştim? Post ekleme sayfası farklı bir sayfada olacak. Çünkü bizim sayfalarımızın arasında e, blog ekleme işlemi çok detaylı olduğu için modalda açarak orada yapamayız. Biraz bizim için sıkıntı olur. Detaylı bir şey olduğu için blog eklemeyi ayrı bir sayfaya yapacağız. Şimdi öncelikle P H P artisan serve diyerek projemi bir başlatıyorum. Bu şekilde bir başlatalım. Şöyle alalım. Admin login diyorum ve buradan giriş yapıyorum. Evet. Bir önceki videoda bu blog listem bölümünü oluşturduk. Şimdi buraya bir blog ekleme butonu koyacağız ve buraya tıkladığında yeni bir sayfa açılacak. Ve bu sayfa içerisinde blog ekleme işlemi için öncelikle bizim versiyon temamızda örnek bir ekleme sayfasını alıp onu bloğa uyarlayarak e, değiştireceğiz. Şimdi bunu yapabilmemiz için ne yapacağız öncelikle? Hemen şöyle buraya bir tane blog ekleme butonu koyalım. Hemen dosyalarım arasında geliyorum. Resource'da admin, admin'de components'e geliyorum. E, burada blog komponentlerini buluyorum. Bu şekilde admin. Blog komponenti hiç eklememişiz. Muhtemelen tek sayfa olduğu için mi eklemedik? Tags. Neden göremiyorum? Yanlış yere mi bakıyorum? Resource içerisinde şöyle resource içerisinde admin, admin içerisinde component. Component içerisinde blog olması lazım. Ha, biz onu post olarak değişmiştik. Pardon, post olarak değişmiştik. Ondan dolayı görmedik. Biz bu, bunları arka planda kodlama kısmında post, ön plan olarak blog olarak değiştirmiştik. Bundan dolayı göremedim. Şimdi burada blog main'imiz burada. Biz yukarıya ne yapacağız? Bir tane ekleme butonu ekleyeceğimizi söylemiştik şuraya. Ee, bir önceki yaptığımız işlemlerin çoğunda zaten bu vardı. Ee, şurada oluyordu. Bundan dolayı herhangi bir örneğin header kısmını açacağım. Oradaki eklemeyi alacağım ve onu U R L ile farklı bir sayfaya gitmesini sağlayacağım. Ve mesela şurada e, header'ı mı? Evet. Create header. Evet, bakın mesela burada var. Bu butonu aynısını alayım permission'dan. Bunu getireyim post header'da. Şöyle hemen şuraya aktarayım. Ve daha sonra buraya blog ekleme diyeceğim. E, bu bir modal olmayacak. Tıklandığında gidecek. Ondan dolayı şunu şuradan kaldırıyorum. Burada on click JavaScript'i kullanabiliriz.
Şöyle dedikten sonra şöyle açıp burada kullanabiliriz. Edeceğiz admin post add. Biraz sonra bunu oluşturacağız tabii. Şu anda böyle bir işlem yok. Ne yaptım? On click JavaScript kullanacağımı söyledim. JavaScript iki nokta bıraktım. Window nokta href, daha sonrasında U R L'nin arasına süslü parantezler koyarak e, route'un admin post add'e gideceğini söyledim. Şimdi bu route'u oluşturalım. Daha sonra ilgili sayfayı oluşturacağız. Routes kısmında web'e geliyorum. Şöyle aşağıda gördüğünüz gibi post alanlarımız buradaydı. Bu post kategori tabii ki. Biraz daha inelim. Evet, blog burada. Bu sadece bloğu listeleyendi. Şimdi burada bunu ne yapıyorum? Bir kere çoğaltacağım şöyle. Şunun aynısını alacağım. Hatta buraya post add view diyelim. Çünkü bu ekleme sayfası ya. Bir de bunun post add olarak e, post isteğiyle gelecek olan name'imiz olacak. İşlem form gönderildiği zaman. Ondan dolayı buraya post add nokta view diyelim. Bunu kaydedip burada aynı şekilde değiştirelim. Tabi admin tagsını web routes kısmında vermiyoruz. Sadece bu kısımda veriyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Şöyle değiştik. Admin post add view'e tıklandığında ilgili sayfayı açmasını isteyeceğiz. Blog liste şurada add view diyelim. Bu add view'ı gelip post control içerisine oluşturalım. Şöyle hemen şuraya geldim. Public function add view. Şöyle açtım. Daha sonrasında ne yapacağım? Return dedikten sonra view komponenti ile şöyle admin içerisinde, pages içerisinde, post içerisinde add view sayfasını açmasını isteyeceğim. Tabi bu sayfa yok. Şimdi bu sayfayı oluşturacağız hemen. Şöyle geliyorum. Bizim e, resource içerisinde, admin içerisinde, components değil de components kısmını kapattım. Pages kısmında şuraya bir tane new file diyorum. Ve bunun ismini add view blade nokta P H P koyuyorum. Daha sonrasında şöyle şuraya H T M L taglarını açıp buraya blog ekleme diyebiliriz. Şu anlık görebilmemiz için sadece böyle ekliyorum. E, web kısmında kaydedelim. Şimdi ne yaptık? Kafamız karışmasın. Öncelikle blog list header'a bir blog ekleme butonu koyduk. Daha sonra on click JavaScript ile admin post add nokta view route'una gitmesini istedik. Bu route'umuz olmadığı için web içerisine öncelikle bunu oluşturduk. Burada biz name'leri yazarken başına admin noktayı eklemiyorduk. Çünkü bu yukarıda prefix onu eklediği için biz ek olarak onu eklemiyorduk. Sadece burada yaptığımız şey post add view diye e, name'imizi tanımladık. Post control'ün içerisindeki add view'in çalışmasını istedik. Daha sonra post control'ümüzün içerisine geldik. Buradaki admin pages nokta Post nokta addView sayfasını açacaksın. AddView fonksiyonu çalıştığında. AddView diye bir sayfamız olmadığı için ne yaptık? Hemen resource altında, e, Pages'ımız altında şöyle Pages'ımız altında bir tane addView nokta blade sayfası oluşturduk. Bu sayfanın içerisinde blog ekleme diye bir yazı yazdık ve bunu kaydettik. Şimdi bunu bir denememiz lazım. Öncelikle çalışıyor mu çalışmıyor mu diye şöyle bir yenileyelim. Dedi, gördüğünüz gibi diyecek ki yetkiniz yoktur. Neden yetkimiz yoktur dedi. Biz durdurduk mu sistemi? Hayır, sistemi durdurmamışız. Şöyle bir yapalım. Admin post. Şurada bir hata yapmış olabiliriz. Nasıl bir hata yapmış? Şöyle bir bakalım. Yine de blog list demişiz. Bundan dolayı bir hata olabilir. Bundan dolayı şuraya blog list add view diyelim. Şöyle. Yani ikisinin de root'u aynı olmasın. Çünkü ikisi de get olduğu için orada çakışma yapacaktır. Bundan dolayı çalışmama durumu çok fazla. Ondan dolayı buraya blog list add view dedim ve name'ini de bu şekilde ayarladım. Daha sonrasında şöyle bir sayfa yeniliyorum. Sayfa düzeldi. Blog listeme geliyorum. Gördüğünüz gibi açıldı ama blog ekleye bastığımda açılmayacaktır. Neden? Çünkü yetkisini şu anda bu kullanıcıya eklemedim. Blog ekleye tıkladığımda e, bizim href'imiz çalışmadı. Ona bir bakalım hemen. Blog list içerisinde window location href olacaktı. Bundan dolayı çalışmamış olabilir. Window location href olarak güncelledim. Yeniledim. Blog ekleye tıkladığımda ne gibi bir sorun var? Aslında herhangi bir sorun yok. Çalışması gerekiyor. Ya şimdi biz bunu alıp bir tane href'in içerisine de koyabiliriz ama şöyle bir şey de yapabiliriz. Şuna blog ekle de diyebiliriz. Yani bunu kullanmadan direkt bu href'in içerisine bu root'u da verebiliriz. Ama bu da bir yöntem olduğu için JavaScript ile yapmak istemiştim. Neyse, burada pek kafanızı karıştırmayalım. Şöyle href'in içerisine koyalım. Şuradaki on click kısmını da buradan kaldıralım. Herhangi bir sorun olmasın diye. Şöyle. Anlamda açsın. Şöyle yeniledim. Bu sayfaya gitmiyor nedense. Ee, öncelikle şunu bir şuraya ufak bir stillendirme verelim. Text decoration none. Bir de color versek yeterli olur. Orada white olsun şöyle. Öncelikle bir butonumuz düzgün görünsün. Buraya tıkladığımızda ilgili sayfaya gitmiyor. Neden gitmiyor? Buna bir bakmamız lazım. Href içerisinde, evet, href'in içerisinde tam anlamıyla almamış. Ondan dolayı gitmiyor. Şöyle.
Ha. Burada nasıl bir hata var? Şöyle mi? Evet, tamam. Href'in içerisine süslü parantezler arasına root, daha sonra admin post nokta add nokta view olarak ekledim ve tekrardan deniyorum. Şöyle tıkladığımda yetkiniz yoktur dedi. Blog list add view'e gitti. Neden yetkimiz yok demiş dedi. Biz ne demiştik? Her bir route oluşturduğumuzda bu route'un name'ini öncelikle permission'a ekleyip o kullanıcıya tanıtmamız gerekiyor demiştik. Burada biz admin nokta post nokta add view'e ekledik. Bunu buradan kopyalıyorum. Daha sonra seeder'ımın arasını ekleyip seeder'ı yeniden veri tabanına göndermem gerekiyor. Database kısmında seeders'a geldim. Permission seeder bölümünde şurayı şöyle bir çoğaltmam gerekiyor. Aynısından alalım. Aslında bunu yukarıda biz eklemiştik ya. Şöyle bir kaldırayım. Post create, post delete. Postları ekle. Ha, şöyle bir şey vermişiz ama add view'ı vermemiş. Yani ekleme sayfasını görebilmesi için bir alan vermemişiz. Bundan dolayı şuraya kopyaladım. Oraya post add view diyorum. Burada name ismin birebir doğru olması çok önemli. Eğer yanlış olursa yine aynı şekilde algılamayacak ve yetkiyi kabul etmeyecek. Bundan dolayı burayı birebir aynı veriyorum. Mesela bakın şu anda aynı değil. Ben şöyle aynı olmasını sağlıyorum ve buraya post ekleme sayfasını görüntüle diye bir şey verebilirim. Post ekleme sayfasını görüntüle. Çünkü görüntüleyebilir ekleme sayfasını ama yine aynı şekilde ekleme işlemini durdurabiliriz. Yani kullanıcı orada post ekleye tıklar, ekleme sayfasının tasarımını görür ama formu göndermek istediğinde postları ekle yetkisi olmadığı için gönderemez. Eğer her ikisini de verirsek hem postları ekleme sayfasını görür hem de isteği göndererek yeni bir post ekleyebilir. Yani yeni bir blog ekleyebilir. Burada siz benim yerime post yerine e, blog da girebilirsiniz. Ama arka planda yazılım tarafında post, ön yüzde blog olarak göstermek istedim. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra burada P H P artisan D B seed diyorum. Özel göndermek için ne yapıyorduk? Tire tire class diyorduk. Karşılığına permission ismini veriyorduk şöyle. Ve verdiğimizde ilgili permission gidiyordu. Şimdi tekrar çalıştıralım. Hemen.
Çalıştırdık. Sayfayı yeniliyorum. Öncelikle üyelik işlemlerinde admin izinlerine geliyorum ve bu admin'e şöyle tıkladığım zaman gördüğünüz gibi postları ekleme sayfasını görüntüle yazısını vermiş olduk. Bunu şimdi ben buna verdiğim zaman ne olacak? Blog ekleye tıkladığımda ilgili sayfayı görebilecek. Ama burada bir hata olmuş. Admin pages post add view'ı görmemiş. Controller tarafında görmemiş. Ondan dolayı şurayı bir düzeltebiliriz. Şurayı silelim. Zaten bizim oluşturduğumuz orada görünecektir. Admin pages ha, direkt add view olarak gelmiş. Başına post eklemediğimiz için direkt add view olarak görünüyor burada. Burada admin içerisinde pages'a gelelim. Add view değil de bunun başını bir düzeltelim. Şöyle diyelim. Post nokta add view nokta blade P H P olsun. Çünkü bunun ismi belli olması gerekiyor. Burada iki nokta olmuş. Şöyle silelim. Evet. Postun ekleme sayfası olması gerekiyor. Öyle bir isimlendirme verirsek ileride yaptığımız işlemlerde karışabilir. Ondan dolayı e, isimlendirmeyi düzgün yapalım. Şuraya geldik. Şimdi admin pages post evet, add view'u gördük. Şöyle kaydedelim. Daha sonrasında şöyle bir sayfayı geriye alalım. Yenileyelim. Ve blog ekleye tıklayalım. Kaydetmemiş miyiz? Kaydettik aslında. Admin pages post add view. Tamam. Post add view. Tamam, işlemler artık doğru. Post add view. Evet, doğru. Yine görmediğini söylüyor. Kontrol tarafını yine bir kontrol edeceğim. Yani burada da görüyor aslında artık. Pages post add view, evet. Tamam, doğru. Bir durdurup çalıştıralım. Okumamış olabilir dosyayı. Bu şekilde bir durdurup çalıştıralım ve yenileyelim. Aslında sayfamız var ama burada neden görmedi? Belki şeyden dolayı görmemiş olabilir. Ee, şu takılar olmadığı için görmemiş olabilir. Ama zannetmiyorum. Şöyle bir kaydedip deneyelim. Alakası yok diye düşünüyorum. Çünkü burada yanlış yere mi oluşturduk acaba diyeceğim. Burada var mı? Yok. Zaten orada olamaz. Burada admin içerisinde, pages içerisinde post add view. Evet, doğru.
Bazen isimlendirmeden dolayı burada yapabiliyor ama isimlendirmeden dolayı olacağını zannetmiyorum. Şöyle bir şey yapalım. Ee, post add view diyelim. Şöyle tek bir isim. Daha sonrasında blade nokta P H P diyelim. Bazen bundan dolayı yapıyor olabiliyor çünkü. Arasında iki tane isimlendirme noktalamayla olduğu zaman bazen hata verebiliyor. Bundan dolayı tek bir isim yaparak deneyeceğim. Arasına iki tane noktalandırma koymayacağım. Yani post nokta add view değil de post add view nokta blade P H P yapıyorum. Bazen blade orada patlayabiliyor çünkü. Admin nokta pages nokta post add view'u şu şekilde verelim. Ve bir de böyle deneyelim. Yeniledim. Tıkladım. Evet, tamam. Şimdi bu arasındaki variable post bizim buraya şey verdiğimizden dolayı olan bir şey. E, content olarak bunları verdiğimizden dolayı olan bir şey. Bunları şöyle kaldırırsak zaten sayfa dümdüz açılacak. Tamam. Şimdi buraya bir tasarım yapacağız. Bu tasarımı da bizim Welzone temasından alacağız. Öncelikle onu almadan önce burada bunun components bölümünde post kısmına bir tane add view adında alan ekleyelim ve o alanın içerisine o tasarımı ekleyerek buraya çekeceğiz. New file diyorum ve buraya blog add view nokta blade nokta P H P diyorum. Şu şekilde. Ve bunun içerisine ilgili tasarımı ekleyeceğiz. Şimdi bakmamız gerekirse şöyle ben bir giriş yapıyorum. Ee, benim D diskimde material olacaktı Welzone teması. Bunu zaten size de vermiştim. Ee, siz de kendi Welzone temanızı açabilirsiniz. Bunun içerisinde index H T M L bulup açıyorum. Burada şimdi e-commerce'ye tıklayalım. E-commerce miydi? Neresiydi? Evet, şuraya bir tıklayalım. Products kısmına. En detaylı kısımlar buralar oluyor. Burada bir add product sayfamız var. Bu add product sayfası bizim için yeterli olur. Çünkü neden yeterli olur? Bu add product sayfasında e, bloğun ismini, açıklamasını, editörümüz de burada var. Bloğun küçük resmini, istersek bloğun içerisine birden fazla resim eklemek istersek o birden fazla resmi ve altından meta kısmını bu şekilde giriyoruz. Sağ tarafta da yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı diye seçebiliriz. Seçenekler olursa ek seçenekleri de buraya aktarabiliriz. Mesela blog dağları vesaire, blog description'ı. Title da buraya aktarabiliriz. Kategorisini de buradan seçtirebiliriz. Ondan dolayı bu sayfa bize çok uyar. O, biz burada apps e-commerce add product'u bulalım ve bu sayfa içerisinde işlem yapalım. Ee, şimdi şöyle, ismi neydi? Şöyle bir bakalım hemen şuradan bir alalım. Şunu. Daha sonra gelip arama kısmında siz de aratabilirsiniz. Şöyle ara. Evet, şu sayfa. Bu sayfa benim için yeterli. Ben bunu V S Code'da açacağım.
Evet, bu sayfa içerisinde bana aslında her taraf lazım. Ee, ama önceliğim o orta kısım. Bundan dolayı şöyle nereden alabiliriz? Baktığımız zaman şöyle aşağıya inelim. Burası menü kısımları falan. Buralarla pek işimiz yok. İnelim buradan. Top bar. Top barla da işimiz yok. Bu da aynı şekilde top bar işimiz yok. Ee, menü kısmı. Burası da drop menü kısmı. Burayı da bir kapatalım. Drop down olanların hepsini kapatalım. Evet. Bu notification kısmı, burayı da kapatalım. Burası da menü. Aynı şekilde burayı da kapatıyorum. Evet. Main content burada. Post content'imiz de burada. Biz bunun içerisinde post content ve container'ın içerisinde hatırlarsınız barındırıyorduk her şeyi. Row üstteki kısım. Buna da ihtiyacımız yok. Biz burayı form kısmını komple alacağız. Bu form kısmının hepsini alıyorum şöyle. Zaten altta da ek bir şey kalmıyor. Kalıyor mu bir bakalım. Şu anlık şu blok kısmının, form kısmının hepsini alayım. Ve bu form kısmının hepsini benim post add view'e bir ekleyelim. Ama bunun ne demiştik? Component olarak ekleyeceğimiz için post component'in içerisindeki blog add view'in içerisine ekledim. Ve daha sonrasında ne yapacağım? Bunu post add view sayfasında çağıracağım. Include ile ne yapabiliyorduk? Çağırabiliyorduk. Admin component blog blog add view'u buraya çağırmış oldum. Şimdi bakalım sayfamıza. Şöyle açtığımız zaman evet, istediğimiz bu aslında ama burada bazı şeyler oturmamış. Neden oturmamış? Çünkü bunun kendine göre JavaScript dosyaları var. Bu JavaScript dosyalarını ne yapmamız lazım? Almamız lazım ki buranın tam anlamıyla çalışması lazım. İşte buraya tıkladığımızda bu resmi yükleyebilmemiz için vesaire. Bunların hepsinin çalışabilmesi için biz mecburi burada şey yapıyoruz. Ee, oradaki buradaki o JavaScript dosyalarını vesaire hepsini almamız gerekiyor ki düzenli bir şekilde çalışsın. Ondan dolayı şu aşağıya iniyorum. Burada bazı mesela şu C K editörünmüş, drop zone, e-commerce, şunları bir alıyorum şöyle. Buradakilerin hepsi zaten bende de olduğunu varsayıyorum. Bunların hepsini aldıktan sonra benim şey yapmam lazım. E, admin kısmında, şu admin kısmında template'te footer kısmına gelip buraya ekleyip aynı şekilde bunu JavaScript'te uygun bir hale getirmem lazım. Şey, Laravel'e uygun bir hale getirmem lazım. Burada bir temizliyorum. Şöyle. Şimdi bunu uygun bir hale getirmemiz gerekiyor. Şöyle seçtik. Sonra burada ne yapıyorduk? Bu parantezlerimizi açıyorduk. Ne diyorduk? Asset bu şekilde ekliyorduk ve aynı şekilde bunu ne yapıyorduk? Sonuna da eklememiz gerekiyordu. Şöyle seçelim.
Şöyle. Evet, bunlara ekledik. Şimdi bunlara ekledik. Bir de şu alttakini eklememiz lazım. Burada Sweet Alert'inmiş. Neden bunu eklememişiz ki? Buna da ekleyelim, kalmasın. Bu bir U R L olduğu için büyük ihtimalle eklememişiz ya. Aynen. U R L için gerek yok çünkü. Tamam. Bunların hepsini ekledik ve bunları JavaScript'te uygun bir hale getirdik. Şimdi bakmamız gerekirse şöyle bir yenileyelim C T R L F beş ile. Tamam, JavaScript oturdu ama bir de aynı şekilde bunun şeyi var. Ee, H T M L dosyaları var. Onları da eklememiz lazım. Yani C S S kısmı. Şöyle en üste çıkayım. D O M. Evet, bunların hepsi aslında bende var gibi. Şöyle bir bakmam lazım. Header'a var mı? Bootstrap Layouts varmış. Chiffon App varmış. Ama custom falan yok. Icons var. Şöyle bir alalım ya. Layout hariç, bir de Bootstrap hariç. Şurayı bir alalım. Aynı şekilde drop zone'u da şuradan alıp şöyle altı ekleyeyim. Beraber alabilmek için. Şöyle. Üçünü bir alalım. Bunu da aynı şekilde header blade'e getiriyorum. Header blade'e ekliyorum. Şöyle. Bu her sayfada işimize yarar. Nerede kullanılmışsa mutlaka orada çalışır ve düzgün bir şekilde gösterir. Bundan dolayı eklemek iyi. Şöyle seçiyorum. Pardon, yanlış seçtim. Alt tuşuna basarak seçebilirsiniz bu arada V S Code'da. Ama benim gibi birinde birinci harfe, birinde ikinci harfe tıklarsanız biraz sizin için zor olabilir. Evet. Süslü parantezlerimi açtım. Ne diyordum yine şeyde? Asset. Bunlara böyle uygun bir hale getirebilmek için kullanıyorduk hatırlarsanız. Şöyle şurada burayı da seçiyorum. Bir de şu kısımda mı var? Şöyle seçelim. Asset'in parantezlerini kapattım. Bu şekilde. Evet, tamam. Bunlar da uyumlu hale getirdim. Ek olarak burada bir şey var mı? Yok. Bu alttaki zaten ayrı bir şeydi. Tamam. Şimdi bir de bir daha bir bakalım sayfamıza. Yenilediğimizde bir yerde bir hata yapmışız. Neden iki tane parantez kullanmışız burada? Bir tane olacak. Hepsinde iki tane kullanmış.
Şöyle. Tamam, bir çoğu şey oturdu aslında. Bir tek şurası oturmamış. Burası neden oturmamış? Ee, burayla ilgili özel bir alan var sanırım. Şöyle bir bakmam gerekirse burada ek bir şey kalmadı. Layout Bootstrap zaten bizde var. Şöyle bir alt kısma inelim. JavaScript olarak neyi almadık? Bunların hepsi zaten bizde var ama bir kontrol edelim footer kısmında. Hangileri bizde var? Bootstrap, Simple, Waves, Header, Plugins vesaire bunlar var. App nokta J S de varmış. Ama dikkat etmek gerekirse bakın bunların biz hepsini e, şeyden alıyoruz. S S admin'den alıyoruz ama burada S S. Bunları bir değiştirmemiz lazım okuyabilmesi için. Bunu bir değiştirip tekrar deneyelim. Bakın C K editör geldi. C K editör artık çalışıyor. Şöyle bir kalın yapalım. Aynen. C K editörümüz çalışmaya başladı. Ama şu kısım bir gelmedi. Başka admin olarak değişmediğimiz burada var mı? Yok. Aynı şekilde header'da da değişmemiz lazım o zaman. Biz bunları S S admin olarak ayarlamışız çünkü. Şunları da bir değişiyorum. Daha sonra bir daha bir yeniliyorum. Evet, bakın tamamen oturdu artık. Buraya tıkladığımda çoklu resimleri ne yapabileceğim? Seçebileceğim. Çoklu resimlerim burada olacak. Bir de e, product image gibi ayarlarım burada olacak. Buranın tasarımını bitirelim. Ekleme kısmında bir sonraki videoda yapacağız. Çünkü buralar bayağı detaylı olduğu için e, bunları farklı farklı videolarda çekmem lazım ki sizin de kafanız karışmasın. Bakın buraya kadar yaptığımız işlemlerde bir şekilde kafanız karışmasın. Yaptığımız zaten çok değişiklik yok. Öncelikle ilk yaptığımız şey admin'de components'imizi açtık. Burada post components'imize girip blog list header'ın başına bir tane şöyle ekleme butonu koyduk. Daha sonra bu ekleme butonunu post add view'la nereye gönderdik? Blog add view'e gönderdik. Bu post add view'de ne yaptık? Geldik web'in içerisinde şuraya ekledik. Ekledikten sonra bu name'imizde permission alarak D B set edip iznini verdik. Bu izni verdikten sonra artık ne yaptık? Şurada e, sayfalarımız içerisinde add view'ın içerisinde şöyle e, burası bizim post alanımız. E, Pages'ta Pages'ta post add view'un içerisine ilgili şemayı koyduk. Bura post listesi değil de post ekleme diyelim buraya. Buranın içerisinde bir tane component oluşturacağımızı söyledik. Bunda components'in içerisinde post'un içerisinde blog add view olarak değiştirdik. Ve burada components'imizin içerisinde, admin içerisindeki components'in içerisinde post'un altında blog add view adında bir post sayfası açtık. Ve bu post sayfasının içerisine bizim e, versiyon temasında seçtiğimiz tasarımı koyduk. Tasarımın çalışabilmesi için bazı C S S ve e, JavaScript dosyalarını buradan alıp bizim header'a ve footer'a ekledik. Şimdi şu yukarıyı tamamen bir kapatalım. Öncelikle şurayı bir kapatalım. Buradan bir kurtulalım. Daha sonra şu yukarıyı komple bir kapatalım. Artık sayfamız açılıyor. Şuraları da bir kapatalım. Kafamız karışmasın.
Artık sayfamız açılıyor. Sayfamızın böyle bir e, görünümü var. Yapmamız gereken tek şey artık burada buraları düzenlemek. Buraları düzenledikten sonra mesela burası ürünümüzün ismi olacak. Ürünümüzün ismini verdik. Name'ini verdik. Ürünümüzün e, işte blogumuzun açıklaması olacak. Blogumuzun açıklamasını verdik. Text area name'imizi verdik. Alanlarımızı belirledikten sonra bu name'leri veri tabanına gönderip kaydetme işlemini yapacağız. O zaman bir sonraki videomuzda biz bu alanların isimlerini belirtelim. Name'leriyle beraber controller'a gönderip ekleme işlemini sizlerle beraber yapalım.